Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pixel oyununda kolayca nasıl Cyber Token kazanabileceğimizi göstereceğim. Günde sadece bir iki dakikamızı ayırarak Cyber Token kazanabiliriz. Bu token henüz piyasada yok. Ee, bu olmayacağı manasına da gelmiyor. Şu an bedava kolayca alabiliyorken herkes bir iki dakikasını ayırıp alabilir diye düşünüyorum. Almak isteyenler için haydi videoya başlayalım. Burası Terra Villa, yani merkezimiz arkadaşlar. Bu merkeze nereden geliyoruz? Sol yukarıda görmüş olduğunuz şu ağaç simgesinde, yani Land of Bookmarks'ta gelip Go to Terra Villa dersek bu merkeze geliyoruz. Merkeze geldiğimizde buradan yardıra yardıra koştura koştura aşağı doğru iniyoruz. Sol tarafımız bakanlık. Şimdi biz bara gideceğiz. Bakın girişimiz şurada. Buradan girişimizi yapıyoruz. Çok basit arkadaşlar. Günde yani dört saatte bir çıkıyor bu görev. Ve hani bir iki dakikamızı ayırarak siz de göreceksiniz şimdi token kazanabiliriz. İlk Atari e, salonumuz diyeyim, yani salon değil Atari, ne derlerdi buna be? Unuttuk adı ismini. İşte Atari ma- makinesi. Birinci makinemiz zaten yazıyor NuCyber diye. Tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Cyber Bob amcamız var. Geliyoruz. Cyber Bob amcamıza bir kere tıkladığımızda bize şu çipten verecek. Çipten verecek. Tıkladım. Bakın beşinci çip oldu. Bir daha üzerine tıkladığımda süreci tekrar başlatıyorum. Bakın dört saatten geri sayım yaptı. Bu çipi aldık. Haydi şimdi tekrar bir dışarıya çıkalım. Bu sefer cyber dünyasındayız bakın. Buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Görevler çok basit. Şuradaki görevler. Dur. Ee, şimdi buradan çıktık. Dümdüz aşağı ineceğiz. İlk sokaktan sağa gireceğiz. Buradaki Akira abimize bakın daha önce ben supply etmişim. Şimdi önce bunu alayım. Supply ettiğimizde ne oluyor? Tıkladığımızda bize böyle bir kutu verecek. Bu kutuyu ne yapacağımızı göstereceğim. Şimdi önemli olan en baştan yapmak. Çipimizi aldık. Değil mi? Çipimizi aldık, geldik. Bunun üzerine tıklıyorum. Bir daha tıkladığımda burada geri sayıma başlıyor. Şimdi kutumuzu aldık. Kutumuzu aldıktan sonra şuradan yukarıya doğru yardırmaya devam ediyoruz. Bakın görevler böyle. Şimdi bitti bile yani aslında. Geldik kutumuzu şuradaki box'a bırakıyoruz. beş saniye sonra ödülümüzü alacağız.
Tıkladım. Bakın bana e, birkaç tane ürün verecek. Ne için? Bu ürünleri yapımında kullanmak için gereken ham maddeler. Yaptığımız ürünleri de birazdan satmaya gideceğiz. Evet, buradan aldık. Güzel. Şimdi aldığımız bu ürünlerle ürün nerede yapacağız? Önce oradan başlayalım. Tekrar geri geliyoruz. Şurada lağım girişimiz var. Bak burada lağım çukurumuz var bizim. Buradan lağım çukuruna bir girelim. Leş kokulu lağım çukuruna. Haydi lağımda yardırmaya devam aşağı doğru. Şimdi burada kasamız var. Üzerimizde fazla ürün varsa buraya bırakabiliriz. Burada Nunik abimiz var. Bunlarla bir işimiz yok. İki tane şurada makinemiz var, görüyorsunuz. Geldim. Neler yapabilirim bakıyorum bakın. Biraz önce e, sürpriz kutusundan çıkan ürünlerle bunu yapıyoruz. İşte bots yapabiliyormuşum. Liter şu an yapabiliyorum ve magnet yapabiliyorum. Şimdi hadi e, şunu bir yapalım mesela. seksen X P veriyormuş. Liter elli veriyor. Business'ta yetmiş X P veriyor ama tabii yapımları sürelerini görüyorsunuz. Şimdi ben burada hangisini verelim? seksen X P'lik yapımına bırakacağım. üç saat sonra gelip bunu alacağım. Şimdi ürünümüzü yaptığımızı varsayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şuradan da ürünler yapabilirsiniz. Bu seviyeye geldiğinizde. Bu da paketleme. Ürünleri yaptığımızı varsayacağız. Bu ürünleri nerede satacağız? Şimdi bir lağımdan koştura koştura tekrar bir çıkalım. Ne kadar basit olduğunu gör-, görüyorsunuz değil mi? Yani aslında görevimiz bitti. Yani bundan sonra artık o ürün elimize geçtiğinde gidip satıp cyber'a çevireceğiz. Şimdi buradan tekrar aşağı doğru yardıra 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 koşmaya devam arkadaşlar. Reis'i geçtiğimizde bakın burada lav var. Bak hemen lav'ın orada şurada store var. Store mağazamız Jared'in orada. Girdim.
Evet, asıl hedefimize ulaştık. Hop, yanlış oldu. Bakın şuradaki masaya tıkladığımızda evet burada görüyorsunuz arkadaşlar. İşte Blue Destler, Blue Destler. Geleceksiniz, yaptığınız ürünü buradan satacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Günde dört saatte bir bunu yapabilir ve cyber kasabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.